Evet. Aslında şu anda ülkemizde güncel enfeksiyon sorunları ne diye baktığımız zaman e, hani daha e, ciddiye almamız ve daha çok e, hem kendi bireysel olarak hem e, toplum olarak korunmak için daha çok çaba harcamamız gereken birincisi Batı Nil ateşi. E, yani M çiçeğinden daha fazla şu anda toplumda bunlarla ilgili sıkıntı yaşıyoruz. Bu virüsün önemli bir özelliği e, genelde hani semptomsuz seyretmekle birlikte bir grubunda ateşli bir hastalık yapabiliyor. Bir grubunda da merkez sinir sistemi dediğimiz beyni ya da omuriliği etkileyebiliyor ve o gruplarda da biraz ölümcül olabiliyor. Çok öngörülebilir bir virüs değil. Yani belli dönemlerde daha çok vaka oluyor. Yıllar mesela yıllarca hiç görmüyorsunuz, ardından birden vaka sayıları artıyor. iki bin on yılında Türkiye'de salgın en büyük salgını o zaman yapmıştı gerçekten. Daha çok Ege bölgesindeydi. Biz iki bin on dokuzdan beri böyle bir artış görmemiştik. Vaka sayılarında belirgin artış olduğunu görüyoruz şu anda. Esas olarak Marmara bölgesi gibi görünüyor. Tabii ki İstanbul dahil olmak üzere Bursa, işte o bölgelerde. Genelde sulu bölgeler, yani gölü olan, barajı olan e, ilçelerde daha çokçası görülüyor bu. Avrupa yakası gibi daha çokçası. Bizim hastanelerde gördüğümüz olgular, yakalanan olgular genellikle en ağır ve en nadir görülen formları. Dolayısıyla hani siz en ağır formundan on tane görüyorsanız en az hani bin bin beş yüz olgu olabilir. Bu hastalık yaşlılar için biraz riskli. yüzde onu aşan bir ölüm riski var yaşlılarda. Çocuklar açısından çok bir risk oluşturmuyor. yüzde sekseninde hiçbir belirti olmuyor. Bunların yüzde yirmisinde ise virüsü alan kişilerin yüzde yirmisinde ise e, semptomlar ortaya çıkabiliyor. Genellikle semptomatik olanların yüzde doksanında ateşli bir hastalık. Ateş, kırıklık, halsizlik belirgin oluyor. Yaz aylarında ateşli hastalık olduğu zaman zaten aslında aklımıza geliyor. Kas ağrıları, eklem ağrıları olabilir. Bazılarında da döküntü olabilir. Yani vücutta böyle üst bölgelerde özellikle olmak üzere döküntü olabilir. Bu kendi kendine aslında bir hafta on gün içinde geçen bir hastalık. yüzde bir ikilik bir grubunda virüsü alanların yüzde bir iki, semptomatik olanların da yüzde on yirmi kadarında bir beyin ya da medulla spinalis dediğimiz e, omuriliği tutan bir enfeksiyon gelişebiliyor. Bizim korktuğumuz bu oluyor genellikle. Bunlarda ne olabilir? Meninksleri, beyin zarlarının iltihabı olabilir. Beynin dokusunu tutan ensefalit olabilir. Bir de felç yapabiliyor bazen. Baş ağrısı, bilinç değişikliği, kişilik değişiklikleri, dengesizlik olabiliyor. Hareketlerde yavaşlama bu, bu hastalığa özellikle çok özel. Parkinson gibi bir tablo yapıyor. Çünkü Parkinson'un etkilediği bölgeleri tutan bir virüs bu aynı zamanda.
E, titreme olabiliyor ellerinde. Sivrisineklerle bulaşıyor. Bu sivrisinekler de bizde eskiden beri e, ülkemizde olan sivrisinekler, Culex dediğimiz sivrisinekler aracılığıyla bulaşıyor. Sivrisinekler bunu e, kuşlardan alıyorlar. Şimdi hem Türkiye hem İstanbul kuş göç yolları üzerinde olduğu için, yani Afrika'dan gelen kuşlar, işte Avrupa'dan Afrika'ya göçen kuşlar, sürekli bir kuş girişi oluyor. Kuş girişi demek virüsün de girişi olduğu anlamına geliyor. Sivrisinekler bunu atlara da bulaştırıyor. Hatırlarsanız geçen yıllarda e, Karacabey'deki atlara da bulaşıp orada ölümlere de neden olmuştu. İnsanlar arasında bulaşması yok bunun. Yani insana bulaştı mı diğer insanlara bulaştırmıyor. Bu virüs genellikle yaz hastalığı gibi oluyor. Çünkü sivrisineğin olması gerekiyor bulaşması için. E, fakat özgül iklim koşulları da gerekiyor. Yani mesela biz her yaz Batı Nil ateşi e, ile ilgili bir sorun yaşamıyoruz. Yağış artı çok artı çok sıcak havalar e, ideal gibi görünüyor Batı Nil ateşi açısından. Genelde Temmuz, Ağustos e, öyle ortaya çıkıyor. Özellikle Ağustos, Eylül'de pik yapıyor. En yüksek sayılarına ulaşıyor. Havaların durumuna göre de Eylül, Ekim itibariyle de genellikle bitmesi bekleniyor. Ama hani havalar ısındıkça bu bu dönem uzayabiliyor gerçekten. Bizim dışımızda İsrail'de benim haberim olan bir salgın var. Çok yüksek e, şeyler bildirdiler. Çok yüksek rakamlar bildiriyor. Onlar da, da Haziran'da başlamış. Haziran'a kadar sadece yüz altmış dört vaka bildirdiler. E, ciddi vaka. Bu demin sözünü ettiğim nöroinvazif vaka. Vatandaşlara bireysel olarak ne önerebiliriz? E, sivrisinekten koruyan spreyleri önerebiliriz. E, ya da hani uzun kollu giysiler tercih edebilirler ya da cibinlikle yatabilirler. Burada önemli olan tüm paydaşların ortak çalışması. Sonuçta hani bir kuş göçünü engelleme şansınız yok. Bu kuşlardan sivrisinekler alıyor. Dolayısıyla mücadele genelde sivrisinekler üzerinde oluyor. Ee, İstanbul için söyleyecek olursam biz aslında dün KLİMİK Derneği olarak bir toplantı yaptık. Ee, orada da tüm paydaşlardan da aslında temsilciler vardı. Çok güzel oldu gerçekten ve orada şunu görmekten çok büyük mutluluk duydum. Yani çok koordineli güzel bir çalışma yapılıyor. Şu an e, hem bakanlık e, tarafından hem Büyükşehir Belediyesi tarafından hem ilçe belediyeleri tarafından olayın farkındalığı çok yüksek. Bir de şu konuda uyarmak istiyorum, aslında dünkü toplantıda da dile getirildi. Özellikle mesela e, çiftliği vesaire, hani İstanbul çevresinde çiftliği vesaire olan ve orada böyle kullanılmayan evlerde daha çok olmak üzere e, belediyenin de giremediği bir takım havuzlar, tatlı su havuzları ya da mesela su doldurulmuş bidonlar, lastikler, hani içinde su olan her şey aslında, hatta şunu söylüyorlar, her türlü su birikintisinin içinde, yani en küçük su koyduğunuz kapların içinde bile virüslerin çoğalabildiğini biliyoruz. Bunlar hep bu sivrisineklerin çoğalması için alan oluşturuyorlar. Bu virüse karşı vücudun e, virüsüne bakıyoruz P C R'la ya da bu virüse karşı vücudun verdiği antikor reaksiyonunu araştırıyoruz. Bu testlerimiz var e, halk sağlığı e, laboratuvarında, merkez laboratuvarda. Kuleksler gündüz de ısırmazlar. Genelde onlar klasiktir. Türkiye'nin çok iyi bildiği gece çıkarlar, bizi gece ısırırlar, daha küçüktürler.
Isırıkları da o kadar çok şey yapmaz açıkçası. Oradan ayırt edilemez yani. Her sivrisinek ısırığıyla bu bulaşacak diye bir şey yok. Çünkü her sivrisinek bunu taşımıyor. Yani o kuşlarla temas edecek. Çünkü sivrisinek sadece kuştan alıp insana bulaştırıyor. Zaten insanlar arasında bir bulaşma yok. Burada tabii ki panik yapacak bir durum yok. Burada akılcı bir şekilde sivrisineklerle mücadeleyi öncelememiz lazım.